Merhaba arkadaşlar Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk sizler için yepyeni çok güzel Can Yaman ve Demet Özdemir ikilisinden harika kareleri sizler için paylaştım Demet Özdemir ile Can Yaman Erkenci Kuş dizisinde birlikte rol aldıktan sonra aşk yaşamaya başlamış bir süre sonra kaldırılmasını talep etmeyi iddia edilmiştir. Ve Can Yaman geçtiğimiz hafta Perzan Özpetek'in yönettiği reklam çekimi için İtalya'ya gitmiş ve yakışıklı oyuncu Roma'daki bir otelde İtalyan spor spikeri Dialetta Leotta ile sarmaş dolaş görüntüleriyle dikkatli